Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Mugo vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Mugo vallahi hadi bu ciğara.
Merhaba gençler, ben Bizde Oyuncuyuz'dan Deniz ve bugün sizlerle FIFA on altı Dev Avcılığı koymuşum galiba adını, emin değilim hala. Galiba Dev Avcılığıydı. İşte Dev Avcılığı diye varsayalım. Dev Avcılığına devam ediyoruz bugün. Dev Avcılığında hatırlarsanız son bölümde Akinfenwa ile herkesi tokatlıyorduk. O gün demiştim ki Manchester City tokatlayacağız. Madin denen salağı çıkartıp yerinde kimi tokatlayacağımı söylemiştim. Heskey. Bilmeyenler için ikisi de K sayın yani önemli bir adam. Her neyse. Olabildiğince çabuk bit bitmeli bu maç. Yoksa Heskey, Heskey cenabet. Seken topa vurdu Heskey, oradan da zaten kaldır kaleyi artık. Kaleyi ayağa kaldır. Gençler bu arada cidden yani pat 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 diye ses geliyor olabilir size.
Start of the game here.
Gelmezse tabii çok daha güzel olurdu ama buna bir Heskey şutu derler.
He's kept it out.
Bakın gençler, buna bir Emile Heskey derler.
Wanderers are going to play today with these players.
Arkadaşlar
The way this manager. David! That's a great finish for the first goal of the day.
Emile Heskey çok güzel bir asist yaptı. Emile Heskey bakın. Adamın adını hatırlayın, Emile Heskey.
Here.
Golleriyle de takımımızı coşturuyor. Asistleriyle de işte onunla da Emile Heskey. Ve dakikasında da Yaya Toure sakatlanmış. Biliyorsunuz yani her maçta iki adamların sakatlanması garantili.
Wonderful. Widen the margin two nil.
Shot! Emile Heskey'i daha söyle, Emile Heskey söylemeyi bitirmeden Heskey bir tane daha gol attı, farkındasınız değil mi?
Situation is three nil as the game gets underway.
Evet yani kesinlikle Emile Heskey.
Got his shot off now. Three.
Yani birisi şu Emile Heskey'e ne kadar fazla gol atmaması gerektiğini söylemeli.
Turning out
Bakar mısınız? Akinfenwa'nın rekorunu geçebileceğiz mi acaba?
Here's the shot, and the goalkeeper is over the bar as well.
Heskey kaçırdı. Yaşar Heskey kaçırdı. Now this time I feel, I feel myself in a very better.
Back in possession of the ball. Could this be a chance?
Hmm. Bakın size o direk var ya, o direk. Hani orada bir tane direk var.
Substitute is ready for Man City. Now the shot!
Kalenin tam yanında.
Finish.
O direğe dua edin. Oğlum bak siz bu Heskey'le bir tane çıkarttın bir inform.
We expected this. Such a one-sided affair. But look at the scoreline. Wonderful save.
Ne çıkarttı mı?
For that.
Onu çıkartmış ha bak bu.
Finish from the corner.
Yani oğlum sen şaka mısın bakın?
Colon. Out of danger there with that clearance.
Abi abi Heskey'in izini alamadı. Peki videoda kim kimi alıp kimi tokatlayayım onu da siz seçeceksiniz.
One team on their game Other very on colour.
Yani hatırlatırım ha, seçmeniz gerekli bunu da.
Very defending, and they've cut the pass out there. Maybe that will ease the pressure.
Çak bakalım bir voley.
Heskey! Oh, saved by the goalkeeper.
Şöyle bir tane yani Heskey'e bir voley atayım dedim. Voley çok güzel olacaktı çünkü Heskey'nin voleyleri iyidir. Voleler iyidir, öyle diyeyim. Çok emin değilim yani. Emil Heskey. Ne? Emil Heskey. Oğlum bak. Şşt, siz var ya siz. Siz var ya oğlum, siz çok kurnazsınız ha.
Only really one team in it, only one team enjoying this. You look at the scoreline.
City'yi de zaten sevmem. Bunların hepsi zaten yani bu skorların hepsinde genellikle parasına güvenip de oyuncu alanlara yapılacak skorlar. Mesela Real Madrid'e de çakacağım.
Phil Heskey.
Hiç merak etmeyin.
Very good stop here.
Barçacı arkadaşlar, özel, yani Barçacılar özellikle Real'e de çakışımı göreceksiniz. Benim Real'e de çaktığım olacak, başkasına da çaktığım olacak. Hem de nasıl çakacağım.
Very well done. The inside of the head as well as the outside.
Onları çakmak bile bana önemli yani.
Pass.
Aa hocam penaltı yok mu? Hadi olmasın. Olmasın, seni mi kıracağım, olmasın penaltı.
Supported there.
Olmasın penaltı penaltı.
Head it on to someone who's waiting to receive it.
Al bakayım sen burada.
Goes for goal!
Mesela yalnız Heskey'nin attığı şutlarda kaleci yani görünmüyor farkındaysanız değil mi? Topun gittiği yön görünmüyor.
One-sided, really, the match.
Heskey'e bir tane daha şut atmayı, yani Heskey'le bir tane daha voleybol atmayı düşünüyorum. Emil Heskey.
Get the ball. He gets it past an opponent.
Shot!
That is a shot.
Aa!
He missed it.
Çok güzel geçti, çok güzel geçti ama Heskey yeterli bir şut değil bu sefer ya.
He missed it. Coming from a striker caliber. Collector's item.
Heskey'nin bu maçta attığı kaleyi tutmadı yani kalecinin de kalecinin de elinden gelenler sayılmıyor bu arada gençler yani.
He's got that through clever reading of the game, intercepting and getting possession back for his team. Off the crossbar.
Lan ben bu Heskey'le ne zaman adam akıllı voley, voley vurabileceğim?
And here's a shot. That is a fantastic goal.
Bak gençler bu Heskey var ya.
I have to say, it's so one-sided today, but all credit to the team.
Attığı şutlar özellikle
They made a really goal.
legendary işler.
Great try.
Vurabilseydim topu kaptığım gibi çok daha güzel bir şut geleceğinden adınız beni olmanızı isterdim ama daha güzelini atamıyorum.
Real good contest between these two.
Atabileceğini düşündüğünüz varsa atsın sizin için.
Shots on here. Oh, so
Mesela abi bu şut neydi yani? Tamam aslında çok güzel bir şuttu ama aşı dar ama Heskey de yani neden güzel vurdu ama abi şu isabet olayını bir de ben fulledim yani, neyin kafası? Bu arada onu bir daha göstereceğim. O ayrı bir mesele.
Up for grabs it.
Kırdı. Kırdı topumu kırdı herifin. Yalnız kendi kalesine alıyordu topu. Ben illa Heskey atacak dedim. Heskey'e dönecektim. Bakalım siz. Siz Heskey'e mi diss attınız? Başınıza büyük bela aldınız. Heskey'cim sen de uzakta duruyorsun lan çok topa. Hani yeter. Heskey bak.
There goes the cross.
Uzak duracaksın şu topa.
Goalkeeper hangs on.
Abi Akinfenwa daha iyi, daha şey kontrol ediyor topları.
What to be added on here is a minimum of three minutes.
Bu arada gençler Akinfenwa bronz, Heskey silver ona göre.
Feeney.
Kart yapacakken insan kartlarda yani bunu düşünerek yaparsınız. Heskey'e o kadar laf etmiştik Osmanlı Spor'dayken. Osmanlı Spor'un eskisine. Ama şu andaki Heskey öldürdü.
Wilson. Goalkeeper.
Abi Heskey öyle vur, Heskey öyle vuramıyormuş, onu öğrendim. Bella vuruyordu ya, FIFA on birde on ikide vuruyordu böyle. Çok güzel vuruyordu. O zamanlar Aston Villa'da oynuyordu. Yalnız abi üzdü. Heskey'nin böyle golü yok, üzdü.
Second half to play here, but you might well out by the ball to man.
E hoca! E hoca o zaman ben ikili mücadeleye de gireyim. Heskey, Heskey bayağı güçlü adam. İkili mücadeleye de girmeyelim o zaman biz.
Oh, what a magnificent shot from that distance!
İşte bakın gençler, buna Heskey buna Heskey denir yani Heskey time.
Really won't Enjoying this. Look at the scoreline.
Gençler bu Heskey'nin atabileceği sadece en kötü gollerden sadece bir tanesi bakın. En kötülerden sadece bir tanesidir.
That was
Ya Röveşata! Röveşata'yı niye kalenin üstünden kaçırıyorsun Heskey'cim? Heskey hiç yakışmadı şimdi sana. Kalenin üstünden mi kaçar bir Röveşata? Sen yedi o kadar Röveşata'yı vur ama kalenin üstünden kaçır. Şu an senin yani bana karşı yaptığın şey bu cidden ayıp.
Part. Headed pass then, a shrewd one. Offside.
Çünkü patladı. Neyse gençler. Bakalım bir kaç dakikamız olmuş? sekiz dakikamız olmuş. Bir tane daha gol atıp da videoyu bitireyim. Yani bunu ya iki parça çekiyorum, sonra onları birleştiriyorum. İnşallah sorun çıkmaz yani iki parça çekip birleştirme mevzusundan. Bir tane daha gol atayım. Röveşata'yı da öteki videoya saklarız artık yani.
That was not easy press.
Belki yapabileceksem şimdi yaparım.
Turn over to the opposition. Well, that doesn't look good at all. That's a quick break.
Aha atamadım. O zaman neyse gençler. Şimdi öteki partı çekeceğim yani. Şimdilik bir bitireyim, sonra geri dönerim. Merhaba gençler, ben Bizde Oyuncu'dan Deniz ve ya zaten mevzu aynı.
That will be
Dev avcılığında devam ediyorum. Adım dev avcılığı olarak kararlaştırdım. Bu serinin dev avcılığına devam ediyorum bugün. Heskey ile bugün Heskey ile gol atacaktım.
Back in possession of the ball.
Heskey! Video başladı, Heskey gol attı. Yalnız otuz F P S'ten inmiyorum, o da birazcık sevindirdi. Benim dediğim gibi yirmi dokuz F P S'e düştüm, üzdü.
Really of their game today. The other very off colour. Okay.
Kaldır abi. Helal olsun bak, çirkefliğin lüzumu yok. Çirkefliğin hiç mi hiç mi lüzumu yok hatta?
Well read by player in that part of the pitch.
Hiç mi hiç lüzumu yok. Çık lan kaleden. Çık lan kaleden.
He's having it here, and it's in for the goal.
Heskey bir anda Hart'a yumruk atıyordu.
That is fantastic little team from the keeper.
Atabilirdi yani istese.
It takes a cool head to execute that. I have to say, at full extension, the goalkeeper makes the save.
Uzanıp da tutamayacağı bir şut değil Hart'ın. İyi yaptı gerçi tutamayarak. Olsun yani ben, bana yarar tutamaması. Nasıl hocam? Bak Heskey.
Stopped by the goalkeeper.
Heskey kardeşim. Bak senin yaptıklarının olmuyor ha. Heskey'cim ayaklarım bizim nereden yürüyor?
Possession with that header.
Yani her ota boka kaçıyorum. Döverim. Şaka lan şaka dövmem. Hadi abi bir tane ben Amos'la bizim yuvarlaktan çıktım bir aboneyim.
The goalkeeper plunged it.
Ve abi kalecinin şutuna böyle bir cevap veriyor yalnız arkadaş. Yani Joe Hart'ımız kalecinin şutuna böyle bir cevap vermeyi seçiyor.
Defending from here.
Kararlıyım, bir tane de Ben Amos'la bunu bulacak. Kararlıyım gençler, bakın kararlıyım. Kararlıydım, kararlıydım.
Sorry,
Boateng'e ve gol at. Kararlıydım. Evet evet kararlıydım. Yani kararlıydım. Boateng hat-trick yapacaktı. Yapamadı. Kararlıydım. Gelen free kick gol olacaktı. Yapamadım. Oo, Ben Amos! Ben Amos! Nasıl bir gol?
we expected this.
Vurur ifadesi, kaleci atar bir tanesi.
Scoreline. You can tell he knows the game.
Biraz Akinfenwa'ya yaklaştıracağım abi Heskey'i. Salak! Gerizekalı! Az kalsın kendi kalesine atıyordu ha. Bakın gençler şuradan alacağım topu. Heskey de orada azıcık dursun abi. Sonra abi şöyle Heskey'cim buradan sektirmeye başla topu, sonra geri at ve vur voleni.
Scores!
İstediğim gol buydu işte. Sektir vur Heskey.
You will not score a better goal than that in his entire career.
Number nineteen.
He put his foot right through it to find the bottom right corner.
Evet yani.
Totally one-sided, really, the match. Face for the shot!
Hadi gençler.
Quality.
Heskey'lere de en az yirmi gol attıralım da City'nin de havasını alalım.
Wonderful goal. The contender for goal of the here.
Heskey'nin de çok gol olacak bu maçta, kusura bakmayın.
Placed it into the top right corner from distance.
There's only really one team in it, only one team enjoying this. When you look at the scoreline, out for a goal kick.
Tabii ki de yani. Ama bir tane Heskey'e röveşatamsı bir şut da denetmek tabii isterim.
Happy days for these fans.
Oh, without question, there's only one winner in this match, although we've got a little bit of time left, but they played really well.
Now here comes the counter-attack. But he's caught offside. You see what he's trying to do. It's all about the timing of the run. Sanya. It could be it. He's got his shot off now.
There it is, the goal!
Vazgeçti ise on yedi gole çıksın ama
One team really on the today, the other very off colour.
Heskey yarım gole mi atar? Röveşata mı atar?
Very good intercepting play there. Get his position right.
Zaten abi alıştım artık şu maçta yani number nineteen Emile Heskey demesine alıştım şu herifin. Ya demezse şöyle içimden yani bir şey gidiyor abi. Olmazsa olmaz dediğim şey oluyor yani. Yok abi Heskey gol atmazsa olmuyor ya. Yok abi cidden Heskey'nin gol atması gerekiyor. Heskey, Heskey'cim topu bloklayacağına direkt vursan ya böyle.
Oh, the bar's still shaking.
Heskey ne demek üst direk? Heskey ne demek üst direk ya? Bunu çok güzel vurdu. Var, var ya aslında. Çok da güzel vurdu Heskey. Maşallahı var.
Mark Davis.
Tosun bu, Tosun. Bakın gençler bizim o Heskey'miz var ya.
Doesn't look good at all, does it?
Tosun. on altı golde kaldık. Evet Emile Heskey kaç gol var? on üç gol. Çok iyi ya.
Brilliant.
Yani gençler Emile Heskey. Heskey'i de düşünüyorum ben her benim kontak. Ama her neyse gençler, bana bu yorumlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, videoya bir şey söylemek isterseniz yorum atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve biz de önce izlemeye devam edin. Hoşçakalın.